Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Herkese merhabalar. Yeni bir aracımız Renault Captur 1.5. Şöyle göstereyim. Aracımız 2014 model. Müşterimize teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendisi Ankara'da ikamet ediyor. Şöyle bir kilometre bilgisini de paylaşayım. Aracımız 130 binde. İstanbul'da bir işi var ve bu tarafta işini görmek için gelmiş. Bizlere de uğradı. Allah razı olsun. Kendisi bu arada YouTube takipçimiz arkadaşlar. Aracımızda neler yapacağız paylaşıyorum ve ekspertizini sizlerle beraber yapacağız. Şöyle seyyarımı almam lazım. Evet. Teşekkür ederim. Aracımızda fren sıvı değişimi olacak ve arkadaşlar diğerinde tahmin edersiniz herhalde ömürlük şanzıman yağı değişimi olacak. Fren hidroliğimizi çektik. İçeriği boşalttık. Süzgeç yok. Süzgeç olmadığı için rahat bir şekilde çekebiliyoruz. Aracın tüm genel kontrolünü gerçekleştireceğiz. Aracı kaldırmadan önce şöyle sizlere fren sıvısını göstereyim arkadaşlar. Soldaki fren sıvımız eskisi aracın üstünden çıkan. Artık yani şu renkten bu renge kadar dönüyor zamanla. Artık ölçmeye gerek yok arkadaşlar. Bu tarz videolar anlaşılmış olarak kabul ediyoruz. İlk etapta çok ölçüm yapıyordum anlaşılsın diye tam konu. Ama artık herkes bilinçlendi.
Kapak terlemiş. Sen öğrettin bize.
Kapakta <laughs> ama şey yok. Diğeri şöyle. Kapakta baktığımızda su oranını tam bununla göremiyorsun çünkü bunda kavuçuk var. Düz kapak olsaydı orada net belli oluyordu. Evet arkadaşlar, aracımız bu şekilde. Müşterimize sağ olsun. Bu konularla ilgili hassas ve gerçekten bilgisi iyi. Şimdi aracımı kaldırmadan önce bir antifriz kontrolü de yapalım. Büyük ihtimalle antifriz değişmiş. Şöyle hemen bomemi alıyorum. Aracın aküsü de aynı şekilde start stoplu değişmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi antifriz oranı var ve eksi derecesi de güzel. Durum bu şekilde. Aracımızı biz bir önden kontrol ettik. Şimdi bir de sizlerle beraber bakalım neler var neler yok. Aracın ağır bakımı oldu değil mi abi? Trigger bakımı. Evet, daha önce trigger bakımı da olmuş arkadaşlar. Araç temiz bir araç. Herhangi bir problemi yok. Daha fabrika mumları hala altında duruyor. Onları da sizlerle paylaşacağım. Aracımı kaldırıyorum. Şanzıman yağını da bir kaba alacağız. Aynı şekilde pet barda aldığımız gibi. Şanzıman yağ değişimi de fren hidrolik değişimi de ikisini bir arada halledeceğiz. İşleme başlıyoruz.
Arkadaşlar aracımızın şanzıman yağını açtık. Fren hidrolik cihazımızı bağladık. Şanzıman yağını da sizlere göstereyim. Şöyle. Şöyle kenara alayım arkadaşlar. Şu gördüğünüz şanzıman yağı. Tapasında çok hafif şöyle çapaklanma var. Ama daha önce bu aracın yağ boşaltılmış. Şöyle baskı balata için. Dolayısıyla şanzımana ilave yağ yapılmış olabilir veya yeni değişmiş olabilir. Tam bilgimiz yok. Aracımız lifte. Genel bir kontrolünü gerçekleştirelim. Şanzıman yağı bir yandan süzülürken fren sıvısı değişimi yapacağız. Aracın seviye tapasını kontrol ettim geldiğinde. Yağ var arkadaşlar. Bu da değişimden kaynaklı. Normalde geçen açtığımız araçtan yağ çıkmamıştı. Şuradaki cıvatalardan da anlaşılıyor. Sökülüp takıldığı cıvata kafaları gördüğünüz gibi yalam arkadaşlar. Aracımız ağır bakımı yapılmış ve kayışım vesaire durumu güzel. Balatalarımız aynı şekilde yeni. Şöyle bir radyatör tarafına bakalım. Intercooler. Şuradaki bir tane klipsimiz eksik. Şunu tamamlayacağım arkadaşlar. Seyyaramı şöyle koyuyorum. Bakın şuradaki klips hortum boşta sallanıyor. Şurada olması lazım. Evet. Orijinal yeri böyle. Devam ediyoruz. Araçta herhangi bir yağ kaçağı vesaire yok maşallah. Temiz aracın altı arkadaşlar. Egzoz halatlar vesaire kontrol ediliyor. Lastiklerimiz kışlık. Evet. Durum bu şekilde. Devam ediyoruz arkaya doğru. Birazdan fren sıvı değişim işlemine de geçeceğiz. Evet, aracımızın durumu bu şekilde arkadaşlar. Güzel, temiz. Herhangi bir problem yok. Müşterimiz kendisi Ankara'da ikamet ediyor ve İstanbul'a iş için gelmiş. Bizlere de uğradı. Aracın şimdi fren sıvı işlemine geçiyoruz. Sol arka lastikten başladık değerli dostlar. Fren sıvı değişim işlemine. Gördüğünüz gibi bidonumuz yavaş yavaş doluyor. Her videoda belirtiyorum. Yine de söylüyorum. 2 yılda bir veya 40.000 kilometrede bir fren sıvı değişim işlemi oluyor. Sağ arka lastiğimize geçeceğiz. Kampanalı fren. Ve sonrasında ön lastiklerimize geçiyoruz arkadaşlar.
Bir yandan da şanzıman yağımız süzülüyor. Şanzıman yağımız da fren sıvı değişimi. Ön sol ve arka sağ da aynı şekilde bitti arkadaşlar. Şanzıman yağımız da bayağı bir süzüldü. Şimdi birazdan kapatacağız. Sağ tarafta şu an hidroliğimiz akıyor gördüğünüz gibi. İçerisi, haznenin içi bayağı yoğun. Şeffaf hortumdan temiz hidrolik gelmeye başladı. Birazdan fren hidrolik seviyemiz de tamam olacak ve kapatacağız merkezlerimiz arkadaşlar. Sonrasında aracın şanzıman yağı dolum işlemine geçeceğiz. Şanzıman yağı videosunda görüşmek üzere. Dolum işlemi yaklaşık bayağı bir çevirdik. Yaklaşık 1-1,5 litre dolmuştur arkadaşlar. Şimdi lastiği çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi. Bir yandan da makinemizle basıyoruz şöyle şeffaf borudan yağın gidip rengini de aynı şekilde görebiliyoruz. Bakın. Tapamız zaten seviye tapası. Oradan yağ geldiği zaman seviye tamamdır arkadaşlar. Ama acele etmeyin. Yavaş yavaş çevirin. Ve yağ sisteme tam insin arkadaşlar. Dişler arasında diferansiyel tarafına. 1-2 tur basıyorum. Bekliyorum mesela. Bu araçlarda çok sorun olmuyor ama VAG grubunda çok problem oluyor arkadaşlar. İçeride hava yapıyor ve diferansiyel dişlisinden hemen geriye tepiyor yağı. Dolayısıyla Renault'da vesaire böyle bir problem olmuyor. Yağ direkt içeriye akıyor. Yine de zamanınız varsa çevirin. Biraz bekleyin. Gördüğünüz gibi müşterimiz de sağ olsun eldivenlerini giymiş arkadaşlar. Eldiveniyle gelmiş bize yardımcı olmak için. Şöyle kameramı yaklaştırıyorum. Tapanın olduğu bölüm. Evet, lastiğimiz bir yandan dönüyor arkadaşlar. Biz de yağımızı dolduruyoruz. Seviyeden geldiği tamam. Tapamızı kapatacağız. Daha şu an gelen giden yok. Biraz daha bu tarafı çevirelim. Fren sıvımız değişti. Şanzıman yağımız da şu an dolumu birazdan bitecek arkadaşlar. Evet, yağımızı şu an gördüm. Gördüğünüz gibi geldi. Biraz daha çevireceğiz. Ondan sonra kontrol edip aracımızı indireceğiz arkadaşlar. Değerli dostlar, aracımızı liften çıkarttık. Fren hidrolik değişim, şanzıman yağ değişim hepsini tamamladık. Aracın ön silecekleri de değişti. Müşterimizi uğurluyoruz. Aracımızın tüm işlemleri bitti.
Şöyle sizlere parçalar hakkında da bilgileri vereyim. Değişen parçalarımız, şanzıman yağımız, fren hidroliğimiz, sileceğimiz, cam suyunu vesaire kontrol ettik. Müşterimizi yolluyoruz. Kendisi Ankara yolcusu arkadaşlar. Ayağına sağlık. Allah razı olsun. Aracının genel bir kontrolünü gerçekleştirdik. Herhangi bir problem yok. Araç zaten temiz ve gerçekten bilinçli kullanılmış. Kendisi İstanbul'a bizler için uğradı. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kandiliniz mübarek olsun. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler, hayırlı kandiller dostlar. Görüşmek üzere.